Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı. UNESCO üyelerine bir öneriyle gelir. Öneri paketindeki bir cümleyi sizlere okuyalım. Bugün UNESCO'nun üzerinde çalıştığı bütün projelerin isim babası Mustafa Kemal'dir. Öneri nedir? Öneri ise onun doğumunun yüzüncü yılında yüz elli iki üyeli UNESCO'nun yüz elli iki ülkenin devletleri aynı anda kutlasın önerisidir. Birden İsveç delegesi ayağa kalkar ve şöyle söyler: “Ne yani dünyada bu kadar devlet adamı var, hepsinin doğum gününü böyle kutlayacak mıyız?” şeklindeki kinayeli sözlerine Rus delegesi ayağa fırlar, yumruğunu masaya vurur ve bu delegelere aynen şunları söyler: Genç delege arkadaşım, hatırlatmak isterim ki Atatürk öyle dünyadaki herhangi bir lider değildir. Bırakın onu bir yıl anmayı, her ülke, her problemimizde çare olarak aramalıyız sözlerini döktürtebilen bir Mustafa Kemal vardır.